Evet. Bu ne Rüzgar?
M.
Evet. Peki nereye koyacağız? Al koy bakalım. Evet. Aferin. Alkış Rüzgar'a. O ne aşkım?
M.
Evet.
M.
Ne bu?
M.
Keçi. Nereye koyacağız keçiyi? Çevireyim şöyle. Dur anneciğim bir saniye. Sen az geri gel. Heh.
M.
Hadi keçiyi de koy. Aferin. O ne aşkım? Kedi mi? Kedi mi bebeğim o? Olmadı, orada değil. Bu ne Rüzgar? Tamam, kediyi dur deneriz sonra. O ne? Eşek mi? Aferin. Eşek ne yapıyor Rüzgar?
A. I.
Evet, al koy bakalım. Köpek ne yapıyor Rüzgar?
O. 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 O.
Evet, koy bakalım onu da yerine.
U. U.
Evet, oralar değil. Evet, orası. Rüzgar, ördek ne yapıyor?
Ba. Ba. Ba.
Evet, bak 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 diyor. Evet, orada değildi, orası. Aferin bebeğime. Aferin, alkış. O ne Rüzgar, tavuk mu? Tavuk ne yapıyor?
G. G. G.
Tamam, gık gık yapıyor. Sinirlenme, sinirlenme. Koy. Hadi koy. Koy yerine tavuğu da. Çevirmen lazım birazcık. Evet, alkış. Rüzgar'cığım at nerede? Bak orada. At orada. At ne yapıyor?
M.
Evet, koy bakalım atı da yerine. Aferin, alkış. Bitti. Kendini alkışlar mısın? Rüzgar. Aferin oğluma. Sen de alkış yap. Aferin bebeğime.